Merhaba, ben Emre Bülbül. Tam bir Vosvos aşığıyım. on sekiz yıldır Vosvosçuyum ve mesleki maceralardayım.
Emre abi nasılsın?
Teşekkürler, sen nasılsın?
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Abi arabamız kaç model?
yetmiş altı model, adı Azize.
Azize. <laughs> Kızınız gibi seviyorsunuz herhalde.
Aynen öyle.
Azize ismi koyduğunuza göre. Peki bu arabayla yaşadığınız en çılgın şey neydi?
<laughs> Daha da yolda kalmam.
<laughs> Gerçekten çılgınmış. Herkese merhaba. Bugün yanımızda Emre Bülbül var. Emre Bülbül tam bir Vosvos aşığı, Vosvos sevdalısı. Aynı zamanda Eskişehir Vosbağı Derneği'nin hem kurucusu hem de şu anda da aktif olarak başkanlığını yapıyor. Emre Bey, mesleki maceralara hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sizler nasılsınız? Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. Ee, bu Vosvos'umuzun bir ismi var.
Azize.
Azize. Bu Azize'yi bugün sizden bize tanıtmanızı isteyeceğiz.
Azize yetmiş altı model, e, bir T iki minibüs. E, ben de ortalama sekiz yıldır benimle birlikte. E, ben onu bir çöp, e, yedi eminden çıkarttım. Ellerimizle toparladık. Bugünlere getirdik. Şimdi bu bizde bir aşk, e, felsefesi olan bir araba olduğu için, e, diğer insanlarla da buluşturma, e, hayali kurduk. E, o şekilde de gerçekleştirdik. E, çocuklarla, e, sünnet düğünlerinde bir arada olduk. E, gelin damatlarda olduk. Özel günlerde hep oluyoruz. O şekilde.
Peki bu e, benim aslında merak ettiğim konu derneğinizle alakalı. Bu dernek, dernekte hangi fikirle yola çıktınız? Hangi fikirle bu derneği oluşturdunuz?
Şimdi Volkswagen'in felsefesi olan bir araba olduğu için ve altmış sekiz kuşağını yansıttığı için Eskişehir'de böyle bir oluşum yoktu. Yani, e, önünde kalp işareti olan bir araba, e, Volkswagen, Vosvoslar daha doğrusu. E, sevginin temsilcileri ve barışın temsilcileri. E, ondan dolayı, e, bu aynı ruhta olan, e, kişilerin, nasıl diyeyim ben size, aynı felsefede, düşüncede olan insanları bir araya getirmiş olup da kurmuş olduğu bir dernek.
Peki şu anda dernekle alakalı aktif olarak etkinlikleriniz, e, buluşmalarınız devam ediyor.
Tabii. Tabii.
Bunu söylemiştiniz zaten yoldayken de.
Devam ediyor. Aynen öyle. Bizim hedef kitlemiz çocuklar. Çocuklarla özellikle bir araya geliyoruz. İşte müzeler haftasında çocukları müzelere gezdiriyoruz. Ee, toplu sünnet düğünlerinde yer alıyoruz. Ee, yirmi üç Nisan'da onlara aktiviteler yapıyoruz. Ee, o şekilde.
Siz e, bildiğim kadarıyla bu aracı kiralıyorsunuz da.
Aynen.
E, gelin damat çekimlerinde e, işin bir ticari boyutu da var sizden.
Aynen. Aynen.
Ama anladığım kadarıyla bu hobi size bu ticareti doğurdu.
Aynen öyle. on sekizinci yılımdayım Volkswagen'cilikte.
Abi kardeş biz bu işi yöneldik hep. Aynen Feride. <laughs>
Hepsinin birer ismi var. İsimleri nasıl abi? Bu Azize.
Bu Azize genellikle şarkısı olan e, isimleri tercih ettim. Nalan var. İlk Vosvos'um için hani çok şey derler, bozulur falan diye. E, aile baskısı çok olmuştu. E, ben bayağı bir bos, aileme psikolojik baskı yapmıştım. Vosvos istiyorum diye kahve içiş sıralarında e, anneme psikolojik baskı kurarak ben vosvos alacağım, vosvos alacağım diye e, baskı kurmuştum. O yüzden çok ağlayan, inleyen anlamında olduğu için ilk Vosvos'umun adını Nalan koydum.
Peki bu ilk Vosvos'u alırken ki e, maddi sürecin nasıldı abi?
<laughs> Yemedim içmedim, küçük altın almıştım o zaman.
<laughs> Vosvos almak
<laughs> Aynen. Aynen öyle.
ne kadar bir para biriktirme döneminiz oldu?
altı ay kadar e, altın aldım.
Yemeyip içmeyip altın.
Şimdi nereye? <laughs>
Ama anladığım kadarıyla sizdeki sevgi gerçekten çok büyük bir sevgi.
Aynen.
Vosvos sevgisi.
Aynen öyle.
Zaten hani biz de bir gezdirdiniz, gördük. Birazcık da bir ön tanıtım gibi bir şey oldu. Her şey gerçekten el işçiliği. Bunlar çok değerli şeyler.
Aynen.
Ee, seksen kişilik bir grubunda başkanı ve kurucususunuz.
Aynen öyle.
Ee, sizi tebrik ederiz.
Türkiye'nin üçüncü derneğiyiz aslında, ilk derneklerinden. iki bin beş yılında kurmuştuk biz Vosbağ'ı.
iki bin beş yılında kuruldu. Türkiye'nin üçüncü derneği. Ee, sizin topluluk hallerinde birlikte gezileriniz oluyor mu?
Tabii tabii oluyor. Kamplarımız oluyor. Geleneksel yaz kamplarımız oluyor. İşte Türkiye'nin her yerinden Vosvoslar geliyor. Ee, biz gidiyoruz. Evet.
Bu kamplar nasıl geçiyor peki?
<laughs> Çok eğlenceli. Ee, <laughs> gazlı içeceğin dibine vurulduğu bir kamplar oluyor yani.
Yani gayet eğlenceli bir, e, biraz daha genç kafası, biraz daha eğlenceli işler.
Aynen. Aynen öyle. İşte altmış sekiz kafası, e, hippie kafası.
Normalde ne işle ilgileniyorsunuz?
Normalde halkla ilişkiler ve işletme mezunuyum. E, ailemden kalma bir yapay çiçek dükkanı organizasyon firması var. Onunla ilgileniyorum.
Çok güzel. Çok güzel. Ben şunu merak ediyorum. Ee, arabanın detaylarını, el işçiliğini, süreçlerini, e, onları merak ediyorum. Biraz bize anlatabilme şansın var mı onlardan göstererek?
Tabii. Şimdi arabayı biz kendisini Kütahya yediğiminden çıkarttığımı söylemiştim. Ee, dış şeyini kardeşimin nişanlısı ee, yaptı. Elif, kulaklarını çınlatayım onu. Ee, dış macunlarını falan o çekti. Onunla boyadık kardeşimle birlikte. E, iç kılıfları annem, teyzem, rahmetli yengem, kuzenlerim onlar ördü.
Herkes el ele verdi bu araba için.
Aynen. Sefer, ya şimdi ben bir iş yaptıracaksam seferber ederim bütün sülaleyi. <laughs> Bütün tanıdıkları. O şekilde.
<clears throat> Şu kaktüs çok güzel gözüküyor. Çok hoşuma gitti.
Onu Valide Sultan yaptı. Birlikte yaptık onu. Hatta pandemi döneminde. Deformeleri oldu ama işte tekrar onaracağız işte.
Önemli olan zaten dediğimiz gibi el işçiliği.
Aynen öyle.
Deform olması da aslında bir yaşanmışlığın göstergesi. O noktada da e, güzel gözüküyor aslında.
Aynen öyle. Şu makrome bir gelin e, müşterimin hediyesiydi. Beni baktıkça dedi beni hatırlayın. He, tabii ki.
Hatırlıyor musunuz peki abi? <laughs> Çok güzel.
Hatta yani şey öyle hediyeleri de açayım yani.
Bir şeyler bırakabilirsiniz buradan diyorsun.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Bu konseptimiz western konsepti. Bir de vintage konsept var. Bir de e, şimdi Hindistan'dan da birkaç malzemem geliyor yolda e, ve Hint konsepti çıkartacağım. Aslında Amerikan konseptiyle e, <laughs> Alman arabasını birleştirmek de biraz <laughs> farklı bir çalışma oldu ama yaptık ve üç yıldır da Eskişehir'de tutuluyor. Şükrü konsepti normalde Amerikan arabalarıyla şey oluyor ama ben Alman arabasıyla birleştirdim bu konsepti. <laughs>
Abi şu e, çizmelerin hikayelerini anlatmıştın sen bize. Onlardan biraz bahsedersen.
Amerikancı bir adamdan denk geldi bunlar. Hatta ben bunun gerçek olduğunu bilmiyordum. Bir tane damat e, müşteri o baktı, anlıyormuş bu işlerden. İçinde de şeyleri falan var. Vay dedim. Hatta Şükrü falan da çok beğenmişti.
Şükrü dediğiniz babası.
Öküz kafası. <laughs>
<laughs> Şükrü ile alakalı bir anı anlatmıştın abi sen. İnek baka kaldı diye.
Aynen. Çatıcık ormanlarındaydık. Bir tane inek sürüsü geçiyor. Bir tanesi aşık oldu. Ka- saatlerce karşısında möyledi. Hatta ben samanımı yiyecek diye korkmuştum.
<laughs>
<laughs> Onun derdi başkaymış.
Onun derdi orada e, ölen kardeşine ağıt yakmakmış demek ki.
<laughs> Aynen öyle.
Abi Emre abi çok teşekkür ederiz. Bizi Vosvos'un da Azize'nin de çok güzel ağırladın.
Ben teşekkür ederim.
Seninle tanışmak bizim için bir onurdu.
Benim için de o şekilde. Çok teşekkür ederim ben de.
Teşekkürler. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Instagram hesaplarım Eskişehir Vosvos kiralama. Mesleki maceralara çok teşekkür ederim. İyi ki varlar.